Sadece kendime değil. Kendi aileme de anlatıyorum. Korkmayın. Biz bir şekilde öleceğiz. Hastalıktan öleceğiz, trafik kazasından öleceğiz. Ecelin korkuya faydası yok, değil mi? Korkunun ecele faydası yok. Amacınız, bugün Mehmet Ali Bulut Hoca da aynı söyledi. İmanlı olarak ölmek lazım. Biz Müslümansak itikad üzere ölmeye gayret gösterelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu hadislerinde bize söylediler. <clears throat> Kur'an-ı Kerim Azimüşşan kıyametten bahsediyor. Bütün her şeyden bahsediyor. Biz burada ne yapacağız? Bizim burada bireysel olarak, bir birey olarak yapacağımız tek şey kendimizi bilinçlendireceğiz ve itikatlı bir şekilde ölmeye çalışacağız. Yani nasıl itikatlı? Allah ve peygamber inancını kaybetmeyeceğiz. Sen dedin ne dedin abi? Hazreti İsa'yı indirecekler. Şimdi düşünsene, eğer bir insan o simülasyona veya o şeye inandı ve gitti, bir adam çıktı. Evet, Hazreti İsa bu. İman gitti abi. Selamun aleyküm.
Bugün olan da bu zaten.
Deccal zaten nasıl yapacak abi? Deccal böyle yapacak zaten. Bunların hepsi Deccalizmin, küreselcilerin bir oyunu. Ben şöyle düşünüyorum Fatih abi bunu. Günümüze kadar gelmiş bütün tarikatları düşün, tamam mı? İlluminatiler, satanistler, şunlar bunlar, agnostikler neyse. Bunların hepsi abi bir ana çıkış kaynağı var. Deccalizmi. Bunlar hepsi birer kol. Aynı bir ırmağın derelere bölünür ya abi bizim Karadeniz hani.
Öyle zaten.
Hepsi Deccalizme hizmet ediyor. Kimisi bunu bilerek yapıyor. Kimisi bilinçsiz dolaylı yoldan yapıyor. Ama bize burada düşen ne? Çoluğumuzu, çocuğumuzu, benim hep savunduğum şey şu. Çoluğumuzu, çocuğumuzu uyarmak, anlatmak, peygamber bak Allah ve peygamber inancını kaybetmemelerini sağlamaya çalışmak. Benim de takıldığım nokta tek burası. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben de abi.
Ama ne olacak yani?
Şimdi bir büyüğümüzün güzel bir sözü var.
Bu netice nereye varacak?
İki tane güzel sözü var. Çok takdir ettiğim söz. Siz de iyi biliyorsunuz. Ne diyor? Siyonizm diyor sana ben Siyonizme hizmet etmem türküsünü söylete söylete seni Siyonizme asker eder.
Evet abi. Asker eder aynen.
İkinci söz, bu daha önemli bence. Akıl diyor bir işin sonunu düşünmektir.
Hı.
Hı, doğru.
Çok güzel abi.
Yani bir işi sonunu eğer düşünmüyorsan bu akıl değildir. Bu sadece ve sadece nefistir.
Nefistir.
Yani nefsinle hareket edersin. O yüzden bir işin sonunu iyi düşünmek lazım. Şimdi bizim derdimiz şu. Bazıları diyor ki ya dünyayı sen mi düzelteceksin? Ben de diyorum ki bak ben dünyayı düzelteceğim diye bir gayretim var. Ama bir iddiam yok. Ben safımı belli etme iddiam var.
Abi aynı şey işte. Elhamdülillah. Bu olay bu.
Yani benim safım belli olsun. Ben neredeyim? Ben nerede duruyorum?
Nerede?
Çünkü neden? Yarın öldüğümde bana hükmedecek tek bir güç var. Bak bugün dünyadayken bana hakim olan farklı güçler var. Bana devletim hakim olabilir. Bana işte bir asker gelip hakim olabilir, bir polis gelip hakim olabilir, bir savcı hakim olabilir. Beni kafasına göre bana her türlü zulmü, her şeyi yapabilir.
Hastalık, bir kanun.
Ama